Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Çamaşır işiyle başladım. Bugün günlerden salı, pazartesi günü yani dün Adana'ya gittik. Arkadaşımız araba aldık. Güya size Adana'dan çekimler yapacaktım. Fakat ben 2 gün üst üste gece hiç uyumamıştım. Dün arabada hep uyumuşum. Dönüşte de iki araba dönerken arabanın birini ben kullanacağım için hep uyudum açıkçası. Kendimi ve Nilhan'ı, hatta yanımızdakileri güvene almak için. Neyse ki sağ salim evimize geldik. Şu an evimizdeyiz. Bugün de güne geç başladım. Birkaç işim vardı. Hakan'ı kursa bıraktım, geldim. Şimdi de çamaşırları hemen makineye attım. Birazdan da Nilhan'ı almak için dışarı çıkacağım. Ev gerçekten çok fena durumda. Çünkü dün evde değildik. Ondan önceki gece Nilhan gece yine etrafı <laughs> batırdı, kustu. Öyle olunca da hatta o gece uyumama sebebim de Nilhan'ın o <coughs> çarşaftır, yorgandır, banyo, Nilhan'ın odası çok kötüydü. Onları temizlememde. Tabii ki öyle olunca da her yer dağıldı ve çıktık. Şimdi üstüne yolculuk sonrası bir daha bir dağınık bindi. Evi şu an göstersem dersiniz ki o evde nasıl yaşıyorsun? Gerçekten çok kötü durumda. Neyse, yapacağız hepsini. İlk olarak çamaşırlardan başladım. Çünkü dün Hakan dedi ki çorabım kalmamış. Dedim ben siyahları yeni yıkamıştım. Yeni dediğimde ben bu hafta sonu hiç çamaşır yıkamadım. Nilhan'ın çamaşırları hariç. Sonradan aklıma geldi. Tamam dedim, yarın sabah ilk işim çamaşırları yıkamak olsun dedi. Tyson'ın kumu kirlenmiş 2 gün içinde. Onun kumunu değiştirdim. Hazır gelmişken yolun pisliği üzerimdeydi. Bir de duş aldım. Şimdi şöyle bir <laughs> soluklanmaya oturdum. Hem de dedim videomu bir başlatayım artık. Geç oldu ama güç olmadı, neyse.
Nilhan almaya gidesiye kadar birkaç işim daha var. Onları yapacağım. Günaydın, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün erken kalktım. Nilhan'ı geçirdikten sonra yatmadım. Normalde biraz daha böyle yatakta vakit geçiriyordum. Bugün hemen işlerime başlamak istedim. Dışarıdaki ayakkabılığım çok pislenmişti. Onun bir tozunu aldım. Ondan sonra oradan yıkanacak ayakkabıları çıkarttım. Ama öncesinde yıkanacak çamaşırım olduğu için onları makineye attım. Şimdi onlar yıkanıyor. Ondan sonra da ayakkabılar ve paspaslar girecek. Sırayla girecek bunlar. Onlar bir kafamdan çıksın istiyorum. Bakalım bugün böyle bir plan yaptım. Umarım hepsini <laughs> gerçekleştirebilirim. Sabah yeni kalktığım için de sesim böyle gidip geliyor. Neyse, bunları yapmadan önce bir kahvaltı yapmak istiyorum. Kahvaltımı yapayım. Sonrasında da Nilhan odasına girip oradaki kırık dökük oyuncaklarını bir ayıklamak istiyorum. Bir orayı da düzene sokayım. Şu an en dağınık oda orası ve böyle gördükçe cinler tepeme çıkıyor. Ben ne kadar toplarsam toplayayım bir sürü çöp olmuş. Büyük ihtimal oradan şöyle büyük bir poşet çöp çıkar diye düşünüyorum. Orayla ilgileneceğim. Bugünkü iş planımı yaptım. Nilhan'ın oyuncakları ve ayakkabılar. Şu an bir de paspaslar sırada, öyle söyleyeyim. Ama önce çok açım, bir kahvaltı yapmak istiyorum. Dün arkadaşlarımıza tatlı yemeğe gittik. Arabalarını kutladık. Ondan sonra da oraya geçtik Nilhan'la. Hakan'ın online dersi vardı, o yoktu. Orada bayağı oturduk. Saat 12 gibi de geri döndük. Nilhan biraz hasta gibi bu ara. Ya yolda üşüttü, ya burada üşüttü gitmeden, ya da <laughs> arabada üşüttü, artık bilmiyorum. Yani bir de orada Hakan amcalarına gitmiştik. Onlar cam kapı açık oturuyorlardı. Dışarısı sıcaktı ama ev biraz böyle serindi. Belki de orada oldu. Bilmiyorum artık. Neyse, hayırlısı olsun. Umarım o da bir an önce geçer. Çünkü çocuklar hasta olduğu zaman anneler daha çok yoruluyor. Nilhan'a dünden beri ilaca başladım yine. Yine böyle doğal <laughs> olarak işte keçi boynuzdur, baldır falan. Onlarla takviye ediyorum. Limondur, suyuna limon sıkıyorum. Bugün okula gitmek istiyor musun dedim. Gideceğim dedi. Ateşi var dedi dün öğretmeni ama ateşi yoktu. Bu arada ben dün videoyu kapattıktan sonra güya beraber iş yapacaktık. Ama ben iş yapmadım. Sadece mutfağımı topladım. Çok dağınık olduğunu söylemiştim. Bulaşıkları falan makineye dizdim. Ondan sonra kedinin kumunu değiştirdim. Duş almıştım zaten. Bir baktım Nilhan'ın saati gelmiş. Nilhan'ı almaya gittim geldim. Gelince de yemeğim yoktu. Bir mercimek çorbası, bir makarna yaptım. Günü öyle bitirmiş oldum. Sonradan da dışarı çıktım dediğim gibi.
Yani o yüzden bugün işleri beraber yapalım istiyorum. Yalnız şu an saat çok erken. Giyinme odasında bir süpürülmesi lazım. Orayla ilgileneceğim. Çamaşır makinesidir, kurutma makinesidir. Onların çekmecelerini, haznelerini falan yıkamayı düşünüyorum. Öyle yani, bakalım iş planları böyle. Umarım bunların hepsini gerçekleştirebilirim. Şimdi hızlı bir şekilde önce kendime bir yeşil çay mı yapsam, kiraz sapı çayı mı yapsam? Yeşil çay yapayım. Uzun zamandır içmiyorum. Yeşil çayımı yapayım. Sonra kahvaltımı hazırlayayım bir tabağa. Onu güzelce yiyeyim. Şöyle bir gücümü toparlayayım. Sonra işlere başlayalım. Şimdi bunları buraya getirdim. Böyle işte yani bunların bazıları temiz de yine de şöyle bir değişsin diye. Şunlar benimkiler. Ben bayağı uzun süredir yıkamıyorum. Hakan'ın bundan olan çok kirli. Ne oldu anneciğim? Söyle kuzum. Söyle bebeğim. <laughs> Biz Tyson'la bu sabah yatakta böyle şu sevme işlemini yapmadık. O yüzden onu istiyor. Normalde ben yatıyorum dedim ya işlere başlamadan. O da yanıma gelir, kendini sevdirir böyle. Bugün onu yapmadık diye bana mi diyor.
Anneciğim onlar pis, sürme anneciğim, ağzını burnunu sürme kuzum. Burada da açık renkliler çalışıyor. Bitmesine 33 dakika falan kalmış. Onlar bitince kurutmaya atacağım. Sonra da kurutmanın filtresini temizledim ama şu altları görüyor musunuz? Bir de o filtrenin yıkanması lazım. Baya baya dolmuş. Onu halledeyim diyorum bugün. Bir dahaki kullanıma temiz olsun. Başka da herhalde çamaşır işim yok bildiğim kadarıyla. Geçen gün de burada şöyle mopların falan bezini yıkamıştım. Bunları sadece deterjanla yıkıyorum. Şu cam bezi biliyorsunuz benim elim kolum ayağım. Öyle şimdi bunları da toplayayım. Hatta burada kalmış şöyle. Robot süpürgenin mopunun bezini de yıkadım. Mop çalışmıyor, onu nasıl halledeceğim hiç bilmiyorum. Robot süpürge yatağın altına girip sıkışıyor. O yüzden yatağın demirlerinin rengini almış kenarları. Bir sihirli sünger arayacağım şimdi. Robot süpürge temizliğine geçeceğim. Evet, takım taklavatı aldım geldim. Dediğim yerler şurası. Sihirli sünger de buldum. Çok az kalmış. Ben de yarısını aldım. İnşallah yeterli olur. Şuralarını bir temizleyeyim. Ondan sonra şöyle ay konuşamadım. <laughs> İşte şu adını niye söylemedim ya. Bezle de içini sileceğim. Haznesini boşaltacağım. Şu su dolu yeri de boşaltacağım ne olur ne olmaz diye. Çünkü makineyi bozabilir. Mop çalışmadığı için de su içinde kaldı. Onu da halledeceğim. O zaman beraber başlayalım. Umarım şu lekeler çıkar. Sünger şöyle oldu. Keşke daha büyük olsaydı. Ama şu arkadaki kısım çıktı. Şimdi bir de bezle aldıracağım. Olmadı bir daha şey yaparım. Şu üstte de var. Bakın şu kısımda. Bu sihirli sünger duvardaki kalem izlerini falan da çok güzel çıkarıyor. Nilhan duvarı boyanmıştı. Boyamıştı yani Nilhan. Biz yine bununla çıkartmıştık. Böyle şeyler de çok etkili. Hatta sararan beyaz eşyalarda falan da kullanıyorlar diye biliyorum. Birçok yerde kullanılıyor. Şu ön kısmını süngerin etkisi gittiği için, çünkü çok küçüldü ve kirlendi gördüğünüz gibi, çıkartamadım. Ama yine de eski halinden 1000 kat iyi.
2-in-1 duct compartment with water tank has been removed.
Süpürge vallahi yeni alınmış gibi oldu. Tertemiz, içini dışını temizledim. Sildikçe saç çıktı ama şöyle tertemiz oldu. Şimdi şu filtreler ve şu fırçalar değişiyor arkadaşlar. Belli bir ömürleri var. Onu uygulamasından görebiliyoruz. Şu yan fırçaların ömrü bitmiş görünüyor şu an benim uygulamada şu kısımların. Yeni bir set alacağım. Bu şekilde set satılıyor zaten. Onu da hallederim. İlk defa da şu şeyi yıkadım. İçindeki toz haznesini. O da orada kurusun. Kuruduktan sonra yerine yerleştireceğim. En büyük işim aklıma çıkmış oldu. Makine bitmişti. Şimdi tekrar başlattım. Bazen böyle suyunu sıkmıyor. Hepsi ıslak ıslak kalıyor. Neden olduğunu da anlamıyorum. Öyle çıkarınca da kurutmada çok uzun süre duruyor. Öyle olmasın diye 22 dakikalık bir sıkma durulama programı var. Tekrar sıkıyor duruluyor. Onu açtım şimdi. Ay böyle işleri bitirmeye <laughs> çalıştıkça uzuyor ya, sinir oluyorum. Nilhan'ın odasına geçeceğim. Makina çünkü paspasları yıkayacağım dedim ya. Şey oldu. İşlerim ertelenmiş oldu. Buranın da karartma perdesini çektiğim için şu an çok karanlık. Işığı yaksam da. Evet. Nilhan oyuncaklarını da bir sudan geçirebilirim. Ayıkladıktan sonra şimdi burayı göstereceğim size. Yalnız şu ışığı bir kapatalım. Elektrik tasarrufu önemli. Çocukların her ne kadar oyuncağı olsa da çöple oynamayı seviyorlar. Bu arada Nilhan'ın çarşafını daha hala geçiremedim. Çocuğum böyle yattı. Dün akşam hatta Hakan'la yattılar burada. Bunlara birer kılıf geçireyim. Şunda bir şey yoktu. Geçen akşam kusmuştu. O yüzden değiştirdim bunları. Söyledim mi bilmiyorum ama. Yıkadım. Dün nemliydiler. Kurumamışlar. Alez su geçirmez olduğu için arkasına böyle plastik bir şey var. Kurutmaya da atamadım. Nemli olduğu için yayamadım da aslında sebep bu. Bir yastık kılıfı geçirebilirdim ama neyse. <laughs> Daha eve anca alışıyorum, adapte oluyorum. Adana'dan döndüğümüzden beri. Şimdi buradaki çöpleri ayıklayacağım. Ondan sonra şuradaki bebekleri de peluş oyuncaklar var köşede. Onları da bir makine yıkayabilirim. Ondan sonra onları da halledeyim. Buradan da çıkayım. Bugünlük iş planım tamamlanmış olsun.
Valla burayı hallettim bir şekilde. Tüllerini, perdelerini de çıkarttım. Halının bir yerinde böyle kusmuk olmuş. Bunu halı yıkama makinesiyle yıkayacağım ama bugün değil. Ondan sonra oyuncaklarını düzenledim. Çıkanları göstereyim. Ay şurada bezimle silikonun temizleyicim de vardı. Onu buraya alayım. Perdeleri buraya koydum. Şurada şöyle poşette çöpler var. Burada da yıkayacağım oyuncaklar var. Şu an kurutma çalıştığı için onları yıkayamayacağım. Belki yatak odasının perdelerini de uzun zamandır yıkamıyorum. Onun tülleriyle bu tülü yıkarım. Perdeleri perdelerle yıkarım. Bilmiyorum şu an. Ona karar vermedim. Bugün böyle yoğun iş tempolu bir gün geçiyor. Bugünkü iş planındaki hedeflere %70 ulaşabildim. %30'luk kısmı da artık gün içinde tamamlanır. İşte çamaşırların sıkılmayıp bir daha sıkılması zaman kaybı yaşattı. Şimdi kurutmada çamaşırlar var. Çamaşır makinesini kullanamamam yine aynı şekilde zaman kaybı yaşatıyor. Ama olsun, yılmayacağım. Şöyle dip köşe bir <laughs> temizlik olacak gibi görünüyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.